Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. üç x'teyiz. Sunucu yeni bir seviye arkadaşlar. Şu an beş kişi olduğunu görüyorsunuz zaten. Gece sabahın sekiz saatleri civarı şu anda. Sunucu gündüz kırk kişi elli kişi görüyor arkadaşlar. Buyurun gelin. Yani biz zaten destek amaçlı çekiyoruz şu anda. Hepimiz V I P aldık ücretli olarak. Admin ilgileniyor. Yani hileli kişileri banlıyor direkt. Küfüre falan banlıyor. Yani ban dediğim mute atıyor vesaire falan. Yani sunucunun lootları da güzel. Herhangi bir yerde sıkıntı gördüğünüz zaman doğrudan chatten admin'e yazabilirsiniz. Çocuk gerçekten ilgileniyor. Video geçiyoruz. İyi seyirler.
İki C dörde yarayayım mı burayı?
Arkadaşlar. Gir abi kafana göre.
Abi dur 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 yarma yarma. Tahta sur ya.
Ha, tahta suru daha kolay yararsın abi.
Tamam.
Yo yo. E, iki, ro
İstiyorsanız yapı yapalım, içeri atlayalım.
iki roket atıp abi biraz da şey at.
Abi minimiz var. Miniyle de girebiliriz de.
Mini ile içeri gelelim hadi.
Hı.
Ben P M aldım abi. Roket almıyorum.
Mini ile içeri. Mini ile içeri. En mantıklı.
Miniyle içeri girelim hadi.
İsterseniz direkt üstüne koyayım abi.
Yok yok. Üste koyma, aşağı koy.
Abi üste koyma. Üste koyma. Taret var yukarıda.
Sağ tarafa in. Sağ tarafa. Taret var. Dikkat et, burada da olabilir. Yok.
Odun var.
Umarım attığımıza değer ha.
Ee, patlayıcı mermi bırakmıştım ben şeye.
Ben aldım abi.
Cem abi bir roket sallayacak. Talha P M'leyecek.
Abi silah var mıydı?
Ee, içeri girdi bu.
Roket içinden mi geçti abi? Ay işlemiş işlemiş.
Ha yok, vurmuş.
Ama abi bir roketin vurduğu hasara baksana bir.
Ne yapmış?
yüz yirmi canı kalmış abi.
Ormanda bir gariplik oldu da içinden geçti sanki.
İçinden geçti ha. Bunları çocuğa gösteririm videoda ya.
At abi.
Dur bakayım ona bak.
Yine vurmuş, gördün mü?
Evet, içinden geçmiş. Evet. Hem ona vurmuş hem ona vurmuş abi.
At abi C dördü.
H Q girmiyor. H Q yapmışlar lan içeriği. Talya burada C F F yok Talya.
Ya bir saniye.
Dikkat et.
Biliyorum abi herhalde ya. <laughs> Şey,
yirmi x'ten alışık olduğum için dibinde duruyor abi. <laughs> Ya. Ya Allah bismillah.
C dört daha at abi.
Ama içeride taret olabilir ha.
Olabilir.
Hı.
Kaç C dördümüz var abi?
Altı tane daha var şu an.
İyi güzel.
Tamam. Abi kimse rushlamasın önüne.
Hı, dur dur.
Kötü çünkü.
Taret olabilir.
Dur.
Pompalı tuzakları var.
Şey var, pompalı var.
Dur bir saniye bekle.
Pompalı tuzakları var.
Bekle.
Çalışmıyor.
Niye çalışmıyor?
Direkt T C abi.
T C'deyiz.
Abi yetkiyi sildim.
Tamam.
Güzel malzeme var.
Dur bir bakayım, çekmeyin üstünüze de.
Ay dur, çektim. Ee, bir buçuk K H Q çıktı.
Tamam koy abi. Güzel.
Şunu, şimdi çıkanları koyuyorum geri. Bunlar çıktı.
Tamam sen çıkanları koy abi.
Ha, şöyle.
Talyanın huyudur o genelde çekmek de.
Vallahi aklıma şey yapmadı.
Yemin ederim seni
Güzel güzel abi.
Kusura bakma.
öldürürüm ha.
Güzel güzel. Çay may da var abi, radyasyon çayını.
Özür dilerim.
Ya, odun çayı, malın çayı.
Cem abi bana bir roket at.
Test ünitesi.
Hmm, güzel.
Altı tane roket, roket var.
Güzel roket de var. Boşmuş roket de.
Abi gelmeyin. Buraya gelmeyin bak.
Tamam.
Roket atıyorum.
Yedik. Yedim yani.
Cem abi almış metalleri.
Tamam.
Ona kapı koyayım mı?
Ee. Aa, burada da var. Abi sülfür var. Aldım.
Aa bülbül yuvaları buraya da malzeme koymuş.
Dur bakayım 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 bir dakika.
Mem- Mehmet abi seninle biraz metal çektim abi kapalı.
Tamam al metali de sıkıntı yok. Güzel. Güzel.
Mehmet abi en sevdiğin şey var altta bak.
yirmi üç tane bok var lan. Aa mini var abi, cebime aldım mini. Cebimde gezdireceğim.
Peki bunlar nerede?
Ne abi?
Neyler?
Adamlar.
Allah adamlar offline abi. Kimse yok.
Ay adamlar öldürmedik yok yani.
Ha, bir kişi öldürdüm ben.
Yani.
Yatıyordu, beynine soktum yani direkt.
Abi test jeneratörü var.
Nerede? Hemen alalım abi.
Test jeneratör önemli abi. Alın.
Taretleri açıkmış, kapattım.
Güzel.
Adamlar bildiğin her yeri açık gitmiş ya.
Taretleri sökebiliriz ya. Belki bu sunucuyu bırakmıştır. Sanmam ama online'dı bunlar. Bakayım. Back, backpack'inizi unutmayın abi, doldurun.
Abi yukarıya gel.
Doldurdum ben.
Mehmet abi yukarı gelme.
Dur abim geleceğim. Nereye geleyim?
Yukarı gelme diyorum abi, geleceğim.
Yukarı gel anlıyorum ben de abisi.
Ama anlama boşver.
Thompson'ı aldım abi.
Yatakları varmış yukarıda da. Abi bir H H Q odun var mı?
Ya oyunun sunucuyu bıraksalar bunlar şey yapar ya.
Bir H Q odun var mı abi?
Var.
Var var.
Bana bir H Q attım ben. A K'm kırıldı kırılacak.
Abi lan.
Abi A K'm canı yok şu anda. Bir
Eler sıktı ya da.
Hadi hadi al hadi al hadi al.
mermiye gitti abi.
Odun da al.
Al hadi. Al hadi.
Metal de al.
Oo.
Gene yaranamadık ya mübarek.
Tamam ben. Sökelim mi şu seviye üçü de?
Geri kalanı at hadi. At geri kalanı.
Bahane bahane atmayacağım. Mehmet abi sen, sen beni vurana kadar ben seni kır.
Ben backpack'imi de doldurdum.
Oğlum geri versene malzemeyi.
Geri ver, geri ver.
Hani yukarı patlattım. Geliyorum bak, öldürme. Abi şu test jeneratörünü de sökebilirsin Cem abi.
Ben öldüreceğim.
Yetki bizde.
Gidelim abi hemen.
Çek, benim üstüm full dolu. Birleştirebiliriz üstümüzü de. Burada eşkü metal var abi. Ha.
Neyse rufa çıkayım da ben.
Bu evi alabilir miyiz? Gerek var mı?
Gerek yok ya. Ne gerek yok.
Yani bayağı bir eşküye basmışlar da.
Bizim evimiz daha güzel.
Hmm.
Bizim evimiz daha güzel.
Hadi gidebiliriz.
O, o kadar kasılmışlar kasılmışlar. Taretleri sökebiliriz abi çatıdan istersen.
Tamam çök, çökelim.
Yani. Miniyle çatıya çıkıp sökebiliriz abi.
Gerçi yok be. O kadar hurdamız var. Gider alır geliriz.
Ha, nasıl dersen abi. Hmm.
Roketleri backpack'ime koyayım da.
Hmm.
Hızladığım anlaşılmaz.
Hmm.
<laughs>
Dızlama, dızlarım seni. Hadi.
Bak amına koyayım.
<laughs>
Al beni.
Alacağım seni şimdi.
Ben backpack'ime koyuyorum bütün malzemeyi.
Oy.
Aha. Bu devirde korunmadığımız için
Hmm, azmata gerek yok ya. At azmatı.
seviye üçü de attıracak neredeyse. Bura erisin.
Ne al taşı taşı da al. Metal niye koydun? Hadi dursun hadi. Hadi koydu hadi. Koy dursun hadi hadi.
Raid derler belki.
Test jeneratörünü sana vereyim mi Cem abi?
Fark etmez kardeşim. Aldıysanız eve gideceğiz zaten.
Tamam aldım. Hı. Hadi gidelim.
P C'yi de aldınız mı?
Aldık aldık. Hmm.
Malzeme bıraktım az bir şey abi. Raid derler belki.
Erimesin diye.
Eve işaret koydum.
Bunu bir tamir et la Ali. Metal odun varsa.
Üşendim şimdi ya.
Güzel. Oo, hadi gidelim.
Ee,
Ee, Atla.
A- adam çok basit.
Aşağıda garaj kapısı var.
Dur abi bekle.
Şurada garajı var abi aynı. Belki
Bekle Cem abi. Gel.
Dolandırmış.
dolandırmış bu. Şuradan yarın ya abi.
Şuradan yer alın mı?
Aa, buradan yarın bak.
Dur. Ya, dur.
Aa buradan.
Gel. Gel abi gel.
O...
Cem abi gel.
Hadi bakayım. Gel abi. Bu ildir ya bakalım. Ne tutturacak? Hadi bakayım.
Çok ters yerden girdin ama.
Aynen.
Burası bana güveniyorum abi.
Boşa malzeme israfı çocuk ya.
Malzeme israfıysa bana malzeme israfı sana mı?
Hmm, kaç roket attınız ya? Niye kırılmadı bu?
Bir saniye.
Ha, cahil çocuk. Ee,
Patlayıcı mermi.
P M. P M gitti ya.
hemen hallediyorum abi bir saniye.
Koyma be abi. <laughs>
Peki.
Hadi salla. Taylan.
Bir saniye bekleyin. Garajmış.
Hmm. Hop, ölme,
Tamam tamam sakin.
İçeriye roket atıyorum.
ölme.
Öldü.
Öldü mü? Ölmemiş abi, dur.
Yok yok şey adam öldü.
Hmm, dur onu ben kırayım istersen. Kırıldı zaten de.
Bir saniye abi bir saniye.
Hmm.
Bekleyin gelmeyin.
Yok, yok.
Görüyorum görüyorum burada. Öldürün. Abi çekmeyin üstünüze direkt.
Abi kapatıyorum.
Tamam.
Taşlar var. Taşları aldım.
Tamam al abi. T C'ne bakayım. Yanıyor. T C'si güzel abi. Fena değil.
O yüzden abi
Abi, patlayıcı bir şey çıkmadı galiba burada.
sporu yapıyorum ben.
Bakayım. Yani.
Malzeme israfıyım.
Konferans çıktı.
Tabii efsanesin efsanesin. Hadi. Hadi efsanesin sen hadi. Abi bir tane C dört adamın üstünde. Aldım. Adamın setini alayım ya. Ne olacak? Bunu da setini alayım.
P C'ye kimse bakmadı ama çekiyorum.
Baktım bak. Sen çekebildiğini çek, gördüm ben yani gösterdim. Öyle bir şey yapacağını bildiğim için. P M de var abi.
Yaparım ya.
Hımıgıllı da var.
Abi hiltileri ne almıyorum abi?
At abi at.
Hiltiler dursun değil mi?
Ben bu evin ha şeyiyim ya.
Sen efsanesisin dayı.
Profesörüyüm.
Seni yap.
Ya abi doğru yani, ben bu evin profesörüyüm.
Hı. Talya şu seviye üçü de sök lan.
Hadi şunları eve bırakalım, bir tur daha atalım.
Hı. Atalım abi. Şu C dördü, şu kömürleri alabiliyor musun Talya?
Gerek yok, gerek yok kömürlere.
Ben aldım abi de olsun. Lazım olur. Yeriz. Al abi sana hediye vereyim bir tane.
Önemli değil.
Talya al P M yere attım abisi. Lazım olursa.
Ben bir sandık daha atayım.
Hmm. İyi barut marut çıktı abi yani.
İki sandık daha.
Fena değil. Daha iyi aldım.
Et tokmayla kafana kafana vuruyorum abi.
Hmm.
Bak.
Hmm.
Et. Ben seversin. Şimdi iyi ben roketimdeyim dağlar.
Hmm, tamam. Bir iki raid malzememiz bitene kadar raidle abi. Ondan sonra çıkarız zaten.
Aynen. Bir şey olmaz,
Hadi gidelim.
Yani.
yapıştırırız.
Ha.
Hmm.
Vallahi sert indik abi biraz ama yapacak bir şey yok.
Biraz sertti ama ben yukarıdan bakacağım ya Talya şuradan.
Ya bir şey diyeceğim. Buraya biz aslında dur bakayım. Kaç tane şey vardı abi?
Talya sen şuraya yapı yaparsın, biz bu yapıdan da atlarız biliyor musun?
Yani yapıdan içeri atlarız aslında. Sen <laughs> var mı odun?
Aynen.
Odun yok ki abi.
Abi kit çekelim. V I P kitimiz ne var? Gümüş kiti alabiliyor.
Bir saniye.
He, hem, hem şuraya
Altın V I P aldım abi. Aldım. Altın V I P. Çalışmadı değil mi? Bakayım. Evet hala dik.
gel abi. Çık git abi şuradan.
Ömerciğim üçgen tamamdır. Üçgen.
Hadi üçgen.
Heh.
Hadi oğlum. Ya Allah.
Sen abi. Plan bebek.
Girdik abi. Oo, ya Allah. Hadi dalalım.
Patlayıcı mermi sıkar mısın bebeğim? Nereden?
Bol malzemos. Yapıştır abi.
Çekil oradan bir Taha'cığım.
Bismillah. Buradayım.
Aa baba baba. Oy bak.
Hmm. Pompalı tuzağı mı koymuş?
Cem, Cem abi biraz yukarı doğru vurursun.
Bakayım kırıldı mı ya.
Çok.
Kırıldı kırıldı. Düştü. Bir çekilin oradan yavrum.
Hmm, çekildim abi. Kaç rokete kırılıyor ha?
Hayır.
Hı.
Dur abi.
Dört. Üçe üç roket daha sallıyoruz, içerideyiz.
Abi e, ne yap biliyor musun Cem abi?
Heh.
Buradan ortaya vur abi. Bir saniye işiyorum bakayım bir.
İşliyordur. Tamam at çek git bak bakalım.
Çekil, çekil.
Bakayım. İşlemiş abi. Vur. Alta vur abi.
Şey vurdu.
Altı üstte fark etmez zaten ya. İşler yani.
Yani doğru.
Tam orta.
Ara
Ha. Nereye vurdu kim bilir.
<laughs> Nereye orada Allah bilir.
abi
Tamam, patlayıcı mermiyle gireriz.
Alayım abi P M'ini, dur.
Sana zahmet.
benden alma abi.
Üstüm çok dolu. Sana koyuyorum Talya üstümü.
Ha.
Tamam.
Ben geleyim oraya.
Çantasında da var. Sen gel gel. Gel. İçeride patlayıcı mermi.
Gel abi. Çok zor buraya gelmem lazım.
Dikkat et abi sen de.
Burada sayılar var, T C'ler var, şeyler var. Ee...
Tamam sen müsaade et abi.
Bir saniye abi. Şu Twitch drop'a bir bakayım ya. Ne oldu?
Ato! Kafa atıyor, Ato! yetmiş bir tane daha patlayıcı mermi.
Ver abi.
Al A K. Burada iki tane A K body çıktı.
Hmm.
Başka bir şey yok. Üç tane saple, iki tane roket.
Hmm.
iki buçuk K H Q.
Güzel abi. Güzel. Abi roket atacağım oraya. Geliyor musun?
Bir saniye, bir saniye.
Tamam.
Şunu da sandığa koyayım. Yani çantama.
Güzel malzemeleri var. İyi. İyi barut marut bir şeyler falan. T C burada mıymış bunun?
Yok, karşıda T C. Karşıya roket atacağız şimdi ortaya.
Hmm, dur abi. Bir geleyim abi. Dur bir şöyle geçeyim.
Sen at, sonra ben atayım.
Tam ortaya mı yapıştırayım şöyle?
Evet, tam ortaya yapıştır abi. Bir tane daha.
Ben oraya mini ile gelebilir miyim?
Gelirsin.
Mini var mı bizim şeyde?
Bir,
Kutu da var çatıda.
bir de patlayıcı mermi sana zahmet.
Abi yirmi yedi. Bunlar bayağı kalabalıkmış ya.
Bayağı bir komponent var. Bak abi.
Güzel. Komponentı iyi abi. beş C dört. sekiz roket abi. Roketi aldım, C dört sen al abi.
Tamam, bir saniye. Üstümü tekrardan şeye koyuyorum. Çantaya.
Yani backpack vardı değil mi? Aman ben hep unutuyorum.
beş C dördü aldım.
Hı hı.
yetmiş iki tane patlayıcı mermi var. Onu sen al.
Alacağım abi.
Bayağı bir malzeme çıktı yalnız.
Aldım. Aynen. Bir rotu daha alayım. Şunu boşaltayım. Boşaltamadım. Gel buraya.
Neredeydi?
Ne İtalya? Sandıklar da oğlum işte raid attığımız sandıkların birinde var. Sandıkta ya var yani. Anladın?
Kumaş aldım. Şu roket atarlara bakıyorum.
Tamam.
Var mı diye.
Mermileri aldım.
Benim üstümü çekmeyin, geliyorum.
Çekme çıkmaz. Gel. Zalim oy zalim. Abi garaj door var üstünde, kapıyı atar gideriz.
Helal keke.
Evet. A K M'lere koydum la ben. Hı. Ver bakayım.
Bak benim roketi işledi mi abi yukarı?
İşlemiş işlemiş.
Beni öldüren roket.
İşlemiş.
Allah Allah. Garip.
İşlemiş canım işlemiş. Ee, kömürleri almayacağım abi de.
Beni nasıl öldürdü?
Metalleri alayım abi.
Bana da işlemiş.
Burada metallerde ne var abi, alıyorum onları. Gel abi.
Kapattınız mı abi şeyleri? Ee, elektrik şeyini.
Daha T C bulamadık da ya.
T C şuradadır.
Hı.
iki C dört atıyorum buraya.
Yapıştır abi.
O taretler var burada.
Hmm, ver abi. Sen misin Talya?
Var mısın minikopter?
Evet abi.
Tamam.
Dur bakayım işleyecek mi?
Hmm, bakalım. Abi buraya oh kömür mömür barut. Metal metal. Bunlar dolu, bayağı dolu abi. Bir tane roket atıyorum abi ya. Atayım.
Abi şaka, şaka şuraya,
At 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 at.
Ya da P M'le kırayım istersen.
şuraya kadar geldim, öldüm abi. Şaka gibi.
Geber. Öyle şey mi olur? Oraya kadar gelip ölür mü adam? Hele ben sana yatak atayım buraya.
Yeter değil.
Buradan doğuya.
Yemin ederim sinirim bozuldu.
beş buçuk K S'ye çıktı.
Abi ben bayağı bir şey çektim oradan abi.
Tamam.
Ha. Bir tane şey yapayım abi şöyle. Şuraya bir garaja atayım.
Biz çıkacağız zaten. Ama, sen, ama senin olman lazım.
Aynen gelmesi lazım. Kendi üstüne alması lazım abi.
Abi o zaman bana bir yatak atın oraya da saniyesi kaç ona bakayım.
Ee,
Burada otuz saniyeymiş tabii.
E, çe, helide chest yok mu abi burada?
doku tohumu atıyorum, bekle.
Nerede chest yok.
Benim otuz saniye süren. Benimki de olsun, sana vereyim direkt. otuz saniye bekle, ondan sonra vereceğim.
Biz V I P'yiz ya.
Abi kömür de çok bayağı var da.
Arabanın kasasında bir şey var mı acaba?
Olabilir abi, her şey olabilir.
Arabanın kasası yok.
Tamam, başka alamadığımız ne var abi? Adam yamulmuş ya. Misur var, misur. Bir de yemek var, alalım yeriz. Yani güzeldi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İkinci bölüm olarak bitireceğiz. Üçüncü bölümü gelmeyecek arkadaşlar. Daha kalabalık sunuculara gireceğiz. Zaten buraya admin ricası üzerine girdik. Gündüzleri kırk kişi görüyor arkadaşlar. Raid'imizi attık, hevesimizi aldık. Çıkıyoruz, desteğimizi de yaptık. Buyurun gelin siz de destek olun. En azından oynarsınız. Keyifli bir sunucu. Admin de gerektiği kadar ilgileniyor arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olup yorum yaparsanız teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.